Çevir.
Şöyle
Şöyle mi yapalım?
Hmm.
Fırın oldu bak sen bu çok yanıyor.
Bu zaman
İki buçuk yıl önce cami inşaatına başladık.
Hı hı.
Ee, Ramazan'ın başında ibadete açtık e, camimizi.
Evet.
Resmi açılışını ilerleyen çevre düzenlemesi falan olduktan sonra yapacağız. Ama ibadete Ramazan başından beri açtık.
Açıldı. Ne kadara mal oldu muhtarım camimiz?
Yaklaşık iki milyon liraya mal oldu. Bu, e, bugün şartlarda tabii bir dört beş milyonu bulur. Biz işte e, siz de daha önce e, haberini yapmışsınız.
Evet.
Bayanlar ekmek yaparak e, bir mücadeleye girdiler. E, bunun sayesinde hayırseverler e, yardım etti. Hayırseverlere buradan çok teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde e, iki buçuk yıl içerisinde bu camimizin inşaatını bitirmiş olduk.
Hı hı. Ya.
Ekmek satarak e, camiyi bitirdiler yani.
Evet.
E, bu sayede hayırseverlerden yardım da hızlı gelince hızlı bir şekilde camimizi bitirdik.
Evet. Evet. Nasıl?
Evet, mutluyuz tabii camimize.
Çok güzel olmuş cami. Beğeniyorlar mı gelenler?
Evet, gelenler çok beğeniyor. Orhaneli'de e, bir tane yani, başka yok yani. Onları işte biz beğendik. Tasarımını bu şekil yapılmasını talep ettik. Bu şekil nakkaş arkadaşlar.
Bu camiye eee, muhtarımız başladı. Biz de ona destek olmak için ekmek yapalım dedik. Yani elimizden gelen başka bir şey yok. Ekmekleri yapmak başladık ve o da çok büyük ses getirdi.
Allah razı olsun, herkes yardım etti.
Yani köyünüzde ekmek yaparak cami yaptınız.
Evet, ekmek yaparak.
Kaç kadın, bütün köy kadınlar katıldı mı?
Katıldı ama en büyük e, gençler daha hani taşın ya, her gün altı, yedi, sekiz yaptığımız oldu.
Hı? Bir gün kaç fırın yaptınız?
Her gün.
Her gün iki, büyük, iki buçuk yıl.
Tabii. Haftada üç dört gün.
İki buçuk yıl boyunca.
Evet.
Ee, kaç ekmek yap- alıyor bir fırın çıkıyordu?
Bir fırın kırk tane, kırk beş tane.
Başladı, hemen başladık biz de.
E, kaç fırın ekmek yaptınız günde?
On fırınacak yaptık.
Her gün.
Her gün.
İki buçuk yıl boyunca.
Önce her gün yaptık, kışın ara ara yaptık.
Beğendiler mi ekmeklerinizi?
Beğendiler de satıldı. <laughs> Ekmek vesile oldu.
Aha.
Hayırseverler ekmek sayesinde ekmek vesile oldu.
Evet. Şu an mutlu musunuz peki?
Evet, mutluyuz. Ramazan'da açtık.
Hı hı.
Cuma günü.
Beğeniyorlar mı peki? Gelenler, görenler.
Beğeniyorlar.
Çok güzel olmuş diyorlar değil mi?
Evet. Kadın eli değdi belli diyorlar.
<laughs> E, tebrik ediyorlar mı sizi dışarıdan?
<laughs>